Herkese, herkese merhaba. Ee, biz de e, bu alanda bir e, yeri çalışıyoruz. Ee, şimdiye kadarki parsellerine nazaran görece küçük bir alan. Ee, bizim bu sunumda sizlere anlatacağım e, aslında birazcık süreci tarif etmek. Bu süreçte nasıl yol aldık, e, onu birazcık aktarmak. Çünkü e, başladık ve birden fazla durum üzerinde e, çalışmalar yaptık. Tabii ki önce e, nasıl ilerliyorum? Ha, böyle. E, tabii ki önce eski Antakya'nın dokusunu anlamak, burayı hissetmek, buradaki zenginliği, çeşitliliği okumak üzerinden baktık. Buralarda e, çok vakit kaybetmeyeceğim ama bu e, zenginlik, farklılık, e, bu içine kendini hareket ettikçe tanıyabildiğin sokaklar, e, durarak değil, e, bakarak değil, gezerek algılanan sokaklar bizim için önemli, önemliydi. E, ve buradaki e, kent dokusu, eski Antakya'nın kent dokusu bu e, küçük parçaların farklı zamanlarda oturmuş, oluşmuş küçük parçaların oluşturduğu kent dokusu e, yine aklımızda tuttuğumuz konulardan birisiydi. Aynı şekilde çarşı, e, kahve kültürü, kahvehane kültürü bizim için önemliydi. E, genel yaklaşımımız burada, burası deprem öncesi Antakya'nın mevcut durumu, e, sonrasında master plan çalışması yapılıyor ve biz burada bu master plan bize ne diyor onu anlamakla başladık işe. E, eski durumdan, işte bu nokta bloklarla oluşan çok da nitelikli kentsel mekanlar sunmayan durumdan e, o boşlukların örgütlendiği bu master plana, işte bir avlu tanımının, nitelikli alan kullanımının tariflendiği master plana geliyor. E, biz de buradaki durumu e, okuyarak, e, bunun ne dediğini anlayarak ilerledik. Çalışma sınırımız, e, parsel alanımız buradaki yedi B e, etabı. E, sonrasında buraya baktığımızda işte e, komşuluklarına yukarıda Vali Ülgen Parkı var, Asi Nehri doğusunda. E, Ali Rıza Efendi Çamlı güney kısmında kalıyor. Böyle bir alanda çalışmayı yaptık. Devam ettiğimizde master planda önerilen bir takım şeyler vardı burada. Meydan, sokak, cadde, avlu karakterleri vardı ve bu e, avluların da e, komşularla ilişkileri vardı. E, bu karakterleri koruyarak hareket ettik ve bize tabii ki e, günün sonunda sağlamamız gereken e, rakamlar vardı. Çünkü burada e, herkese anahtarını vermek söylemini önemseyerek hareket ettik. Burada sağlamamız gereken yaklaşık üç buçuk emsal gibi bir yoğunluk var. E, buraları da hızlı geçeyim. Deprem öncesinde çalıştığımız yer nasıl bir yermiş diye baktık. Buradaki hayat, ticari kullanım, e, ticari hayat nasıl e, yaşanıyormuş? İşte e, cadde üzerinden yarım kat yukarı, yarım kat aşağı, yarım kat aşağıya e, bir ticari kullanım olduğunu gördük. Ara sokaklar. Buraları hızlı geçiyorum.
Sonrasında çalışma alanımıza baktığımızda e, işte dokuz bin altı yüz metrekare bir alan, yüz yirmi bir metre seksen metre boyutları var ve en yüksek kotu ile en düşük kotu arasında yaklaşık on metrelik bir kot farkı var. Her e, yolda da eğim mevcut. E, genel olarak işte bu Antakyalı olma, ölçek, parçalı bütünlük, malzeme gibi şeylerle e, bu hedefi koyduk. Master plan ile uymak, nitelikli avlu kurgusu ve tabii ki yoğunluğu sağlamak ve nitelikli konut birimleri üretebilmek. E, kesit düzleminde çalışmalarımıza baktığımızda aslında iki tane yeşil alan arasında kalan bir pozisyonu vardı. Vali Yürgen Parkı ile Ali Rıza Efendi Çamlı Parkı arası. Buraya gelecek olan konut e, kitlesinin bu içerisindeki boşlukla birlikte acaba bu iki park arasında bir bağlantı kurma görevi olabilir mi üzerinde durduk. E, bunun üzerinde işte bu avlunun toprak kalması, burada bir yeşil alanın e, var olabilmesi e, bizim için önemliydi. Bu prensip yaklaşım üzerinden işte hava sirkülasyonu, doğal iklimlendirme gibi konular. Bu e, genel yaklaşım üzerinden de bir takım çalışmalar yaptık bu alan üzerinde. İlk çalışmamız daha küçük parçalı eski Antakya'daki gibi o parçaların bir bütün oluşturduğu bir durumu anlatmaktı. Burada kütle oluşum şemaları var. İçeriye doğru genişledik. E, bağlantıları, geçişleri sağladık, meydanı kurduk. Pasajlarla o yeşil sürekliliği sağladık. Sonrasında da bir takım oyuklarla buradaki e, hem ışık ve hava sirkülasyonunu kitlenin içerisine alma ve bunları da biraz parçalayarak, yukarılarda geriye çekilerek bir kitle oluşturmaya çalıştık. Bu da e, yeşil, yeşil teraslarla birlikte böyle bir e, kitle kompozisyonu ortaya çıktı. E, sonrasında bu vaziyet durumumuz bu şekildeydi. Kesitte de böyle bir durum var. Buraları hızlı geçeceğim çünkü başka alternatifler de var. Son, günün sonunda geldiğimiz noktaya doğru varmaya çalışıyorum. Bunlar e, perspektifler. Bunlarla birlikte yola çıktık tabii. Bir takım plan çözümleri yaptık ama günün sonunda rakam olarak biraz aşağıda kalınca başka arayışlara e, devam ettik. E, onun akabinde birazcık daha açık koridorlu bir şey olabilir mi e, üzerine gittik ama yoğunluğu sağlayabilmemiz için burada da içeriye çekilmemiz gerekiyordu. İçeriye e, yerleştiğimizde de o avlu büyüklüğü niteliğini kaybetmeye başlıyorduk. E, dolayısıyla hani burada da bir e, yere vardık ama e, bu avlu niteliğinin e, kaybolması bizi açıkçası tatmin etmedi. Sonrasında e, çalışmalara devam ettik. E, burada da böyle şeyler vardı. Sayıyı tutturduk ama avlu niteliğimiz bu sefer ortadan kalkmış oldu. E, sonrasında biz arayışlara devam ettik. Burada birazcık daha içeriye doğru yerleşmemiz gerekiyordu ama aynı zamanda avlu niteliğimizi de korumamız gerekiyordu. Dolayısıyla böyle iki farklı durum üzerinde daha düşünmeye başladık. Kamusal ve özel avlu oluşturma fikri. Kamusal dediğimiz yerde cadde üzerindeki ticaretin içeriye doğru sızdığı, devam ettiği bir durum. Ve biz burada Bu son alternatif üzerinden ilerlemeye başladık. Çünkü burada sayısal olarak bir verimli oluyorduk ve aynı zamanda özel ve kamusal olarak hem ticareti hem konut hayatını destekleyen iki avlu oluşturabiliyorduk. Böyle bir kitle ortaya çıktı. Burada gördüğünüz gibi cadde üzerinden çalışan ve içeriye doğru pasajlarla sızan bir ticaret kurgusu var. Yine aynı şekilde yan sokaktan bu şey nasıl geliyordu pointer? Ha. E, Yine cadde üzerinden pasajda aldığımız içerideki ticaret avlusuna eriştiğimiz bir durum var. E, yine aynı şekilde bu yan taraftaki sokak ticari olarak çalışabiliyor. Altta bir otopark kurgumuz var. E, üst bir üst gittiğimiz zaman yine burada bir çarşı kurgusu yapmıştık ama bu tartışmalar halen devam ediyor. Buradaki ticari yoğunluğun azaltılması konusunda da en son bir brief aldık. E, bunu e, güncelliyoruz. Burada önemsediğimiz şey burada bir toprak bırakabilmekti. E, ağaçların yetişebilmesi için onu sağladık. E, üst tarafta da ticaret devam ediyordu. Böyle bir durum. E, dükkan yüksekliklerimizi etüt ettik. Burada üç ellinin altında kalmayacak şekilde eğime adapte dükkanlar oluşturmaya çalışıyoruz. Üst tarafta. Böyle gölgelikli dar bir şeyimiz var. Gölge mekanları oluşturan bir iç çarşımız var. Bu tür mekanlar. Günün sonunda da plan şeması olarak böyle bir yerdeyiz. Uzun koridorlar var. Onları parçaladığımız bir durumu daha çalışıyoruz. Bunları hızlı geçiyorum. Böyle bir kesit durumumuz var. Cadde üzerinden girdiğimizde ticaret avlusu ve bir üst katta da konut avlusu olarak kullandığımız bir durum. Plan şeması olarak da üç artı birlerde bir çeşitliliğimiz söz konusu. Köşe ve uç noktalar çok çeşitli olduğu için oralarda daha özel çözümler var. Cephe denemeleri yapıyoruz. Böyle bir yer, böyle şeyler denedik. E, cadde tarafından baktığımızda da en son geldiğimiz noktada bu kitle etkisini nasıl e, parçalarız üzerinden böyle bir noktaya geldik. Yani e, anonim, yani çok e, özel olmayan, çok geride duran, bir iddiası olmayan ama kim, kimlikleri birazcık birbirinden farklılaşan, e, yani bunlar yapıldıktan sonra da daha önce de hep oradaymış gibi durabilen e, konut e, bloklarını yan yana e, getirme şeklinde bir e, yerden ilerliyoruz. E, şimdilik buradayız. Bu alternatifte de e, sayıları sağlayabiliyoruz. Teşekkürler.